At kanka.
Burayı
Şurayı raidleyelim.
Bilal burayı basma, tamam mı?
Neyle? Ben mermi bastım.
Şey ya, roket atacağım. Aa, patlayıcı mermileri almadım ki. O yüzden C4 atmam lazım. Direkt
Ya bir roket fazla at, ne olacak ya?
abi 30 atayım.
Ev güzel.
Saçmalama. C4 daha ki şey karlı.
Tam damage oğlum, kapıyı atmasın.
Tam demek 200 2200 şey de. Metale de C4 atmak ne bileyim ya. Neyse atıyorum. Hazır mıyız? Tamam mı herkes?
Hadi
Ben hepinizi bıraktım.
Tamam. At.
Başlıyorum.
ben aş ben,
At at.
Roof'ta gezinmeyin hepiniz. Bir M2 ile tararsa hepiniz ölürsünüz.
ben aşağı
Tamam ben
Aynen öyle.
ineceğim.
adamın kulesine çıkacağım.
Ladder verdim mi millet yalnız? Bütün ladder'lar senin mi üstünde?
Ben 5 aldım. Evde daha vardı dedi.
Tamam.
Nereye?
Ben evin içine gittim, meraklıyım.
Ya mavi.
Aslında
Sıkma ya bence abi. Offline zaten. Yani.
bende MGL vardı aslında ama.
Neyse içeriden çıkanla kırarım olmadı.
Aynen. Acelesi yok ama.
Bende bıçak vardır. Nerede?
Ya bu patlayıcı mermi almamam çok kötü oldu ya.
Ben valla sana soracaktım ama hiç patlayıcı mermi görmedim evde.
Mavi.
Harbi şurası niye odun kanka? Buradan bir yere varamaz mıyız?
Yo yo, fake'in devam o, boş ver.
Çık geri. C4 attım. Çık geri.
Okey. Aa şura ne? Aa chest var. Jackhammer'lar kırık.
Şuraya roket sallayacağım. Adamın içeride yaklaşık 20 tane ufak fırını var.
Neyi var?
20 tane ufak fırını var.
Hmm.
Yani bitirdi.
Ya beni dinle, 220'den adamlar geldi.
Competition.
Aynen gördüm.
Görüşüm yok olacak ama. Çok kısa süre içerisinde olacak. Safe'e alın kendinizi. Bol.
Mini niye?
Lan loot'u içeri bırak, sıkma adama.
Yok abi bırakacağım, sakin ol sen ya.
Body 1.
Hadi 2.
Body 3 düştü.
Dead.
Elar düştü. Dead. Arkada biri var. Uzak. Koruyorum. Loot almayı deneyebilirsiniz.
Şey gitsin Muhammed.
Muhammed üstünü bırak geç.
Komple mi?
Koş. Hayır hayır, setine git, setine.
Hayır abi hayır, setinle git. Adam var da tepeyi izliyorum ben, tepeden inecek biri direkt.
Okey.
Adam metal madeninin arkasında mı?
Bana deniyor.
Nereden deniyor? Susturucuyla deniyor.
Sağdan. 310 ya da arkadan. Bilmiyorum şu an.
Ben de 290, 270 falan.
Susturucuyla deniyor kanka, göremiyorum. Sen sağ sol yap. Metal madeninin önünde adam. Sol, solunda, sol, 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 sol.
Utku gördüm gördüm. Dağdan iniyor, dağdan iniyor. Sana göre bu 210 falandır bu. Aynen.
Gördüm, ben de gördüm. Çek loot'u, bana doğru gel.
Adam full şırınga. Üstüm doldu.
Hızlı çek. Sabit durma çekerken.
Üstüm doldu.
Silahı almadı, neler almadı.
Head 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 head.
Alacağım abi, alacağım. Bir sakin ol, gözünü seveyim ya.
Sakinim ben, sadece sana söylüyorum.
Head head attım.
M2 body yedi.
Profesör çıkarttım.
285 taşın arkasında.
Gördüm gördüm gördüm. Evde çekişlerim metal var mı? Kopteri tamir etmem lazım.
Var var.
Şey yapsana. Muhammed. Çekiçle kopteri repairlesene.
Bir saniye abi.
Erimiş metal al üstüne.
M2'yi kaçırdı Emre.
Aynen ben de body attım ya onu. Kaçtı o.
Lan headshot nasıl atamıyor?
Adamların kolu yok da o TC çıkmaması lazım oradan.
Body. TC çıktı. Body yedi. TC'yi görüyorum.
Bana göstermiyor.
Bir body daha yedi. 240 taşın dibi.
Bir body daha.
Gördüm.
Bir body daha yedi lan, düş. Farklı adama vuruyoruz. Naked gelmiş yanına.
Utku 3 adamlar 170'te de dağın tepesinde var bir tane.
Aynen aynen. Sıkıntı yok, ben kütür kütür vuruyorum.
Abi adam size doğru döndü. Başka yerden yiyorum.
Abi TC dahil aldığım gibi şu an sadece loot var evde.
Tamam.
Başka yerden yiyorum abi, korur musun?
Koruyamam, geri gel. Eve geri gel. Tarete gel.
Gelmeye çalışıyorum. 3 kişiler galiba. Of.
Çok açılıyorsun sen bir yandan.
Adamı rushlayayım dedim ya. Açıktaydı. 2 hit vurdum.
Hayır. Ya iyi de öldüğü zaman ben senin lootunu çekip alamam yani.
Benim mi bira içeri?
Tabi tabi.
Taretten ayrılma.
Gel abi gel.
Bana deniyor.
Göremiyorum, bana görüş yok.
Yok bana deniyor. Ben gördüm. Head.
Body.
Bir şeyi değiştireceğim ben.
Düştü abi.
Det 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 det.
Aynen aynen. Full dead yapıyorum.
Bitir.
Tamamdır. Atla gideyim mi ona?
Bitti mi?
Gerek yok ya.
Git. Git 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 git.
Oha.
Abi arkanızdan sizi rushlıyorlar, haberiniz olsun. Taşının.
Benim duvardaki loot abi.
M2 geldi susturuculu.
Hiç görüşüm yok.
Dönüyorum geri.
Nerede oldu aklın hiçbir görüşüm yok. Silahını bırak. Bak silahını bırak.
Body. O adamı lootluyorlar abi şu an.
Ama kimse yok ki lootlayacak.
Var var. 2 kişi. Bir naked.
Çektiler çektiler adam naked abi.
Bir de şey aynen çekti. Bir naked bir de o kıyafetli.
Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu.
Şimdi benim üstüm full Bilal.
Tepeye çıkacaklar şimdi. Naked da odur büyük bir ihtimal.
Tamam abi.
Aha tepede. Hadi.
Öldü.
Düştü.
Hadi gidelim.
Düştü düştü düştü.
Tamam.
Gördüm, duvarın altındaydı adam.
Hadi daha yedi.
Bana ben göremiyorum.
Arkaladı.
Arka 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 yedim, arka yedim, arka yedim.
Dedim ama onlar arkalayacak diye ya.
Eve girdim.
Taret'in önünde oynayın.
Uf uf uf.
Hiçbir şey olmaz.
Ben de yedim bayağı.
Oradayım zaten, ona güveniyorum da.
Arkadaki headshot.
Abi dikkat et, arkanda adam var.
Tamam.
Headshot var.
Bilal ne yaptın şeyleri üstündekileri?
Çık dışarı.
Süper ya, bir dakika.
Nerede arkadaki?
Adam benim dibimde, dibimde adam.
Dibinde mi?
Ayak sesini alıyorum. Aynen öyle. Önümden geçti.
Aha burada burada burada.
Gördüm gördüm. Beni ittirmeseydim vurmuştum adamı.
9 canım kaldı ama abi.
Det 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 det.
Adamsın.
Koru beni.
Koruyamıyorum abi.
Koruman lazım beni.
Candayım.
M2'yi buldum. Headshot yedi M2. Headshot yedi M2.
Geldim.
M2 dağda.
Tamam, çektim bunu. Çektim bunu. Tamam.
Öldü M2 dağda arkadaşlar.
Başka HQ var mı?
Yön söylesene abi.
Hı?
Utku abi yön söylesene.
Lootladım. Lootladım.
250, 220 210 arası.
Laser'lar nerede ya? Merdiven.
Gördüm.
Body yedi AK.
Benden de body yedim 2.
AK
Şırıngalar nerede abi? Ekstra. Ha.
Body.
Utku abinin oradan attım.
Bak.
Bu senin oradan mı attı?
Burada burada bak. Evet, gel burada. Bak burada gel. Hızlı hareket et biraz. Çünkü adamlar biliyoruz.
Ben evi seri seri taşıyorum. Siz oyalayın abi.
Bile bak şuraya ladder at.
Ağzına sıçayım.
Tam önüne, tam önüne.
Tamam abi.
Abi çatıya çıkacaksın adam.
Tamam.
Ya şimdi ev bu kadarsa kanka lootları göstereyim, videoyu kapatayım.
Sen chest'leri göster ya.
Chestlere bakabilirsin. TC dahil. Evden aldık %95'ini.
Tamam. Tamam gösteriyorum o zaman.
Adam kaç.
Kaçıyor.
Yön alabilir miyim?
Taş ev 260.
Gördüm.
Eğimden görüşüm gitti.
Oo. Deseydim bir şeyden ben.
Güzel.